Hayırlı olsun Kahraman Ustam. Mıstıkcan'a yeni kardeş gelmiş öyle mi?
De git, işine bak. Senin ne üstüne vazife? Ruşen, sen mi söyledin bu Allah?
Ya Allah kuru iftiradan babacığım. Seninle gittik, seninle geldik ne zaman söyleyeceğim?
Senin sağın solun belli olmaz.
Ya el insaf babacığım ya. Sen benim aile meseleleri hakkında sağda solda gevezelik ettiğimi nereden gördün? Döne söylemiştir.
Ya kim söylemişse söylemiş. Ne dedi doktor Kahraman?
Feride eylesine bu kontrolden geçiyor baba. Ee, yanılmışık. Ee, bebe falan yokmuş.
İsabet olmuş. Büyük isabet. Zatı daha üç evladınla bile baş edemeyin.
Sen ne dikilip duruyorsun Eyla?
Ne yapayım usta?
Şu ocağın halini görmeyin mi?
Baş üstüne usta, hemen temizleyeyim.
Dur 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 dur. Yerlere bak. Bak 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 bak. Temizleyeceğim. Bal dök yala olacak.
Baş üstüne usta.
Fırını da temizleyeceğim.
Tamam usta.
Bacayı da temizlesin baba.
Evet, bacayı da temizleyeceğim.
Bacayı mı? Usta bir bacacı çağırsaydık ya. Şimdi bütün üstüm başım mis kurum olur ya.
Hamit konuşma. Hamit konuşma.
Konuşma Hamit, zaten sabıkalısın.
He, ettiklerin yanına kâr mı kalıcı sanıyorsun hain? Kaçıp Ökkeş'in yanına giderken iyiydin.
Ta- tamam, tamam Ruşen abi. Tamam Kahraman ustam, tamam Memik emmi. Her bir şeyi temizleyeceğim. Bacayı, fırını, her bir yeri. Hemen gideyim. Tamam Kahraman usta. Her bir dediğini yaptım. Fırını, bacayı, her bir şeyi temizledim vallahi.
İyi, güzel. <clears throat> Ee, şimdi kiler temizle.
Kileri mi? Ama usta.
Hıt! Sakın bu kapkara halımla kilere gireyim deme. Elini yüzünü yu, üstünü başını değiştir sonra.
Evet.
Bak hala duruyor. Kara çocuk, koş hadi marş marş yürü yürü.
Tamam Ruşen abi. Gideyim. Hemen gideyim.
Ya şaka maka canını çıkarıyor ha çocuğun.
Ee, müstahak, şeytan azapta gerek.
Bu gidişle fazla dayanamaz. Ben size diyeyim ha, Ökkeş Usta'nın yanına kaçar yine bu.
Kaçarsa kaçsın, keyfi bilir. Hadi çabuk ol, çabuk ol Ruşen.
Of. Yandım ben döne. Halim harap. Kahraman usta sürekli ezi beni. Ya resmen böcek muamelesi yapıyor. En pis işleri bana yaptırıyor ya.
Beter ol. Üzüleceğim mi sanayım? Ettiğin hainlikten sonra sana ne yapsa az.
Ya tamam haklısın. Ben onların hepsini hak ettim. Ama benim asıl derdim o değil.
Ha neymiş acep asıl derdin Hamit Bey?
Anlamayın galiba döne. Haftalığım yarıya indi. Halbuki ben Ökkeş Usta'nın yanında üç katı haftalık alıyordum. Of! Bu gidişte ben var ya, sittin seneye bark kuramam.
Ha ev bark kurmayı mı düşünüyorsun ki?
Dalga mı geçeyim döne ya? Elbette ki düşüneyim. Benim aklımda bir an evvel evlenmekten başka hiçbir şey yok.
Ha öyle mi? Hayırlı olsun. Kiminle evleneceğim peki? Kim bu talihsiz kız?